Naim, ne getirdin?
Al bunu. İyi bir sebze getirdim. Onun içinde biraz da tavuk var. Yani bugün bize biryani yap. Safeer de çok beğeniyor. Ve ayrıca uzun zamandır iyi bir yemek yapmadın.
Sence ne yapmalıyım? Parayı çok kötü bir şekilde harcıyorum. Böyle olmasına rağmen ayın sonunu zor getiriyorum. Sen de durmadan ziyafet çekmemi istiyorsun.
Evet ama Tanrı'ya 1 milyon şükür olsun. Çok nazik davrandı. Bizi birçok insandan daha iyi tuttu. Bu Tanrı'nın lütfudur.
Tanrı nazik davrandı. Safeer iyi bir iş bulur, terfi alırsa nişanı uzun süre tutmayız biz de, öyle değil mi? Ne dersin? Böylesi daha doğru olur bence.
Evet, söylediklerin doğru. Ayrıca evliliğiyle ilgili bir şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bizim yapmamız Humera ile Sacit'i çağırmak ve onlarla konuş.
Tamam.
Şimdi kim geldi?
Çöpü dışarı koydum. Sanırım o, lütfen git ve onu aldır.
Gidip alayım onu. O sadece çöpleri topluyor. Ah, sen miydin? Nereden geliyorsun?
Baba, ben işimi kaybettim.
Tamam oğlum, sorun değil, gel.
Endişelenme, Tanrı büyüktür. Ve o isterse başka bir iş bulurum.
Tanrı isterse kesinlikle alırsın. Tanrı her zaman mükafatlandırır.
Evet, elbette. Ama sadece şu an için olmalı.
Şimdi oğlumuzun endişesi yoksa biz niye endişeleniyoruz ha?
İşte o kadar.
<laughs> İnanıyorum sana. Bu işi kaybettiğin için bundan daha iyisini bulacaksın, tamam mı?
Evet tabii. Bir kapı kapandığında 100 kapı açılır.
Ona ne şüphe. Tamam, hadi bakalım o güzel biryaniden getir.
İşimi kaybettim diye mi?
Değil oğlum. İyi bir iş bulma umudu için bu.
Tamam o zaman, bir yani olmalı.
Bugün yapacağım, merak etme.
Kim o? Aa, sen miydin? Her şey yolunda mı? Bugün beni nasıl hatırladın?
Aa, dostum bu arada içeri girebilir miyim?
Evet tabii. Aklından ne geçiyor ha? Gel hadi.
Gel. Gel hadi. Otursana.
Benimle konuşmayacağını sanıyordum. Benimle konuşmayacaksın da. Neden? Söyler misin lütfen?
Neden? Tamam, sen bekle, ben sana çay getireyim.
Hayır hayır, istemiyorum çay. Göğsüm zaten hala acıyor.
Neden? Ne oldu?
Hania sana hiçbir şey söylemedi mi acaba?
Hania mı? Hayır, onunla uzun zamandır konuşmadım. O gün şans eseri evinizde bir araya gelmiştik. Aksi takdirde bu koşullar şimdi olmazdı Afsal.
Tamam, ben de sizin affınızı istemeye geldim.
Affımı mı?
Safeer, uzun süredir uyuyamıyorum. Gözlerimin önünde bir karanlık var. Ama bu uykusuzluktan değil, utanmak ve pişmanlıktan.
<laughs> Ne oldu dostum? İşi kaybetmenin acısını kalbine mi taşıdın? Şimdi bana bak. Benim küçük bir işim vardı ve onu kaybettim ve bunu umursamamaya cüret ettim.
Biliyor musun? RK şirketinde işe girememenin nedeni bendim. Rizvan'a beni tavsiye ettirdim.
<laughs> Onu bırak. Arkadaş olarak kalsın. Kaderimde ne Hania vardı ne de o. Ah baba, zahmet ettin.
Ama arkadaşın çok uzun bir süre sonra geldi. Hadi ondan oturun siz. Bugünlerde neler oluyor bakalım ha?
Amca Safir'e benimle birlikte gelmesi gerektiğini sormaya geldim. Burada yapacak hiçbir şeyim kalmadı.
<laughs> Ama babanın burada büyük bir işi var.
Kendi işi olan biri asla iş aramaz. Ve senin yerinde olsaydım başka iş aramazdım. Kendi işimin başına otururdum.
Benim yerimde olsaydın şu anda yaptığım şeyin aynısını yapardın. Bu iş o kadar da kolay değil. Babamla hele hiç değil.
<laughs> Tamam çocuklar, hadi siz oturun.
Çayını içsene.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Safeer'in arkadaşı ayrıldı mı?
Yok, hayır, oturuyor.
Eskiden birlikte ders çalıştığı arkadaşı değil mi? Neydi adı? Afsal mıydı?
<laughs> Evet, o çocuk.
Bugünlerde ne yapıyor o?
Sanırım yurt dışına bir ülkeye gidecekmiş. Giderken Safeer'i de götürmek istiyor.
Peki Safeer ne dedi?
İşte orada ne dediğini bilmiyorum. Oturmayı uygun görmedim. Kalktım geldim. Kötü görünürdü, değil mi?
Tanrı'ya dua ediyorum Safeer gitmesin.
Ama bak hanım, sana bir şey söylüyorum. Şimdi ben de bunu dilemeye başladım. Safeer o zaman bir yere yurt dışına gider. O kadar eğitimli hale geldi ki orada iyi bir iş bulacak.
Gerek yok, onu hiçbir yere göndermek istemiyorum.
Bak, belki de Tanrı mümkün kılar. Başka bir ülkede iyi bir gelir elde eder, ha? Hani bir şey derler ya, göçte bereket vardır diye.
Kendi evinde ebeveynleriyle birlikte yaşamanın nimeti vardır.
<laughs> Hoşnutsuz oldun, öyle mi? O şu anda hiçbir yere gitmiyor, biz de gitmiyoruz. Zaten hoşnutsuz oluyorsun sen.
Kız kardeş Necma için endişeleniyorum. Eğer o öğrenirse...
O zaman?
Bilmiyor musun? O zaman öğrendiğinde...
Ona söylemek gerekiyor. Her neyse, sen şimdi Hümeyra'ya iyi bir zamanda, uygun bir zamanda sorarsın. Bunu kayınvalidesine söylemeli.
Merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.